Nesi meşhur?
Türkiye.
Türkiye.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşın da ailen de yardımcı olabilir. Yüksek sesle yardım edebilirler. Seslerini duyabiliriz. Sen hazır mısın Serkan?
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Nesi meşhur Türkiye işte ilk soru cağ kebabı Artvin mi Erzurum mu?
Erzurum.
Evet doğru cevap. Atatürk Anıtı Şırnak mı Samsun mu?
Samsun.
Samsun. Tabii ki doğru. Sucuk Afyonkarahisar mı Çorum mu?
Afyonkarahisar.
Üç doğrumuz oldu. İnegöl köfte Bursa mı Kastamonu mu?
Bursa.
Doğru cevap pastırma. Kayseri mi Samsun mu?
Kayseri.
Beş doğrumuz oldu. Kayısı İzmir mi Malatya mı?
Malatya.
Evet doğru. Şemdinli balı. Hakkari mi Muğla mı?
Hakkari.
Doğru cevap. Mengen aşçıları Bolu mu Kars mı?
Bolu.
Evet doğru. Balçova kaplıcaları. Afyonkarahisar mı İzmir mi?
İzmir.
Son otuz saniye. Kaşar peyniri Kars mı Eskişehir mi?
Kars.
Doğru cevap. Bergama çığırtma yemeği Samsun mu İzmir mi?
İzmir.
Evet doğru. Son yirmi saniye. Ezine peyniri Çanakkale mi İzmir mi?
İzmir.
Çanakkale olacaktı. Leblebi İstanbul mu Çorum mu?
İstanbul. Çorum.
Çorum olacaktı. Mallar Kanyonu Kastamonu mu İstanbul mu?
İstanbul.
Kastamonu olacaktı. Böylece on bir doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk. Tebrik ediyor hep birlikte.
Hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.